T V'den hepinize merhabalar. Dün gece Fenerbahçe ve Alman takımı Stuttgart arasında bir futbol e, maçı vardı değerli dostlar ve bu maç e, sonunda e, Stuttgart'ın Kürt e, futbolcusu Deniz Undav ve Fenerbahçe'nin futbolcusu İsmail Yüksek arasında bir tartışma yaşandı. Bu tartışma sonrası sosyal medyada e, Alman takımının Kürt futbolcusu Deniz Undav'a sosyal medya üzerinde ağza alınmayacak hakaretler yağdırıldı. Bu o kadar ileri taşındı ki değerli dostlar, yayınlarda, canlı yayınlarda bile e, daha önce bir basın toplantısında Kürdüm dediği için hedef gösterildi ve hakaretler yağdırıldı. Bu hakaretlerden e, biri de kendini futbol yorumcusu olarak tanıtan e, bir kişi ve bu kişi yaptığı açıklamadan sonra gelen tepkiler üzerine de bir açıklama yaptı. Bu detayların tamamını ve birçok e, tanınan isim bu konuyla ilgili tepkilerini, açıklamalarını sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Şimdi dediğim gibi e, Twitter hesabımda e, sizler için derlediğim haberleri aktaracağım değerli dostlar. Haberlerden ilkiyle e, futbol yorumcusu e, denilen, denilen şahıs Serkan Balcı Deniz Undav'a ettiği hareket, hakaretleri şu sözlerle savundu. Hakaretler neydi? Onları sizlere aktarmak istiyorum değerli dostlar. Çünkü konuyu bilmek açısından bunları dile getirmek istiyorum. Ee, Serkan Balcı denilen kişi katıldığı bir programda e, Deniz Undav için hem lanlı lunlu kelimeleri e, havada uçuştu, hem de Deniz Undav'a şerefsiz, şerefsiz oğlu şerefsiz gibi ifadeler kullandı. Bunu net bir şekilde belirtmek isterim. Ondan sonra e, gelen tepkiler üzerine yaptığı e, açıklamasını video olarak da sizlere izleteceğim. Benim çocuğumun annesi Kürt, ailesi de Kürt. Benim Kürtlerle alıp vermediğim bir problemim olamaz. Onları da çok seviyorum demiş. Evet değerli dostlar, maalesef e, bu kişi e, bu bunun gibi zihniyeti bozuk kişiler e, yaptığı e, hakaretler sonrası başvurduğu en büyük e, klasik e, en büyük klasik e, sözlerden biri komşum Kürttü, ailem Kürttü, eşim Kürttü, dayım Kürttü, şuyum Kürttü, buyum Kürttü. Bütün savunmaları birbirine benziyor. O da o minvalde bir savunma yapmış. Onu izleyelim, ardından gelen tepkiler bakalım.
Dün söylediğim kelimeleri başka yere çekiyor troll arkadaşlarımız. Öyle bir şey yok. Benim çocuğumun annesi Kürttür zaten. Ailesi de Kürt. Benim Kürtlerle hiçbir alıp veremediğim problemim de olamaz zaten. Onları da çok seviyorum. Ailesini de çok seviyorum. Sizin burada yaptığınız olayı başka yerlere çekmek. Yani o Deniz kardeşimizin burada saha içinde, futbol sahalarının içinde siyasi görüşünü aktarması problem değil. Futbol orası, futbol sahası. Kimsenin ideolojisi, kimsenin siyaset görüşünün orada yeri yoktur. Bunları yapılmaması gerekiyor yani.
Yani ben sizden daha Kürdüm yani. Onu söyleyeyim de burada. Oturur arkadaşlara da söylüyorum, olayları başka yere çekmesinler. İyi bakın o söylediğim şeylere. Futbol sahalarının içinde böyle şeyler yok. Olamaz yani. Kimsenin kimseyle derdi yok. Benim siyasi görüşüm bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bırakın bu işleri yani. Ben buradan troll arkadaşlara sesleniyorum. Böyle olayı farklı yerlere çekmesinler yani.
Of of.
Arkadaşlar.
Ne diyeyim değerli dostlar, işte açıklama bu şekildeydi. Ee, benim siyasi görüşüm yok diyor. Ve e, maalesef dediğim gibi e, her ırkçı ve kin nefret kusan herkes e, gelen tepkiler sonrası başvurduğu yöntem benim komşum Kürttü, benim e, arkadaşım, iş arkadaşım Kürttü ya da eski çıktığım e, sevgilim Kürttü, eşim Kürttü, daim Kürttü. Bu şekilde savunma yapılıyor. Bunu da tekrar belirtmek istedim. E, şimdi değerli dostlar, bu konuyla ilgili Hakkari Barosu e, bir e, açıklama yaptı ve bu şahıs e, için suç duyurusunda bulunduğunu duyurdu. Açıklamada şu ifadeler yer alıyor. Kürt, e, Kürt futbolcu Deniz Undav'a yönelik hakaret içerikli açıklamalarda bulunan futbol yorumcusu Serkan Balcı ile yine hakaret ve nefret dili içeren söylemlerde bulunan diğer yorumcular ve Twitter kullanıcıları hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ile nefret ve ayrımcılık suçlarından suç duyurusunda bulunacağımızı kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Evet değerli dostlar, Hakkari Barosu'nu buradan tebrik ediyorum ve buradan Diyarbakır, Mardin, Batman tüm Kürt illerinin barolarına buradan benim çağrım olsun. Herkes bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunması gerektiğini ifade ediyorum. Evet değerli dostlar, sırasıyla şimdi e, gelen tepkilere gelelim. Deniz Undav'ın e, oynadığı e, futbol takımı Stuttgart'tan da anlamlı bir paylaşım geldi. Dün İstanbul'da Fenerbahçe ile Avrupa Ligi maçında karşı karşıya gelen e, V F B Stuttgart e, ve futbolcusu Deniz Undav'a gösterilen ırkçı tepkilerin ardından bir açıklama yaptı. Kulübün X hesabında yapılan açıklamada V F B Stuttgart çeşitliliği, hoşgörüyü, saygılı bir arada yaşamayı ve adil oyunu temsil eder. Irkçılık, aşırılık, ayrımcılık ve dışlama kırmızı beyaz forma içinde e, stadyumda veya toplumumuzun herhangi bir yerinde yer bulamaz ifadeleri kullanıldı. Evet değerli dostlar, anlamlı e, bir açıklama olmuş ve e, Stuttgart e, futbol takımının da bu anlamda bu açıklaması için e, tebrik ettiğimi belirtmek istiyorum. Şimdi e, en sert tepkilerden biri Deniz e, Naki'den geldi. Biliyorsunuz eski Amed futbolcusu olan Deniz Naki bu konularda muhakkak bir açıklama yapıyor ve Deniz Naki e, bu anlamda e, toplumda da karşılığı olan bir isim değerli dostlar.
Deniz Naki özellikle yaptığı açıklamada iş adamlarına e, ve birçok kesime seslenerek e, özellikle mesela e, bir e, Kürt iş e, adamı vardı değerli dostlar. İsmini yanlış e, hatırlamıyorsam Hamdi Ulukaya'ydı ve Fenerbahçe'ye sponsor olmuştu ve milyon dolarlar e, konuşuluyor değerli dostlar sponsorluk için. E, işte Deniz Naki isim vermeden bunlara da çağrı yapmış. Deniz Naki'nin bütün açıklamasını sizlere aktaracağım. Uzun bir açıklama ama önemli bir açıklama değerli dostlar. E, Deniz e, Undav sahada bir futbolcu olarak değil Kürt kimliği nedeniyle hedef alınmıştır. Tribünlerden yükselen ırkçı hakaretler yalnızca ona değil, milyonlarca Kürt'e yönelmiştir. Bugün sahada hedef alınan Deniz Undav'dı. Ama orada hangi onurlu Kürt olursa olsun aynı ırkçılığa, aynı hakarete maruz kalacaktı. Bu gerçeği görmezden gelen herkes bu nefretin devamına ortak olur. Futbol sahaları artık sadece topun döndüğü yerler değildir. Kimliğin, eşitliğin, adaletin ve onurun da mücadelesidir. Ve o mücadelede susmak bu düzenin suç ortağı olmaktır. Kürt taraflara sesleniyorum. Kürt olup hala Fenerbahçe'yi tutanlara, o formayı gururla taşıyanlara soruyorum. Desteklemeye devam mı? Halkınıza edilen hakaretleri, kimliğinize yönelen bu ırkçılığı, bu ırkçılığı görmezden mi geleceksiniz? Unutmayın, bugün sahada Deniz Undav vardı ama orada siz olsaydınız aynı ırkçılığa siz de maruz kalacaktınız. Sessiz kalmak bu suça ortak olmaktır. Halkımızın kendi takımı var. Amedspor eğer tutulacak bir takım varsa o takım Amedspor'dur. Çünkü Amedspor zenginlerin değil halkın takımıdır. O statlar parayla değil, inançla, direnişle, onurla doludur. O tribünlerde satılan değil, hissedilen bir sevda vardır. Her tezahürat kimliğine sahip çıkan bir halkın çığlığıdır. Her gol yıllardır süren bir direnişin sembolüdür. Amedspor'un taraftarı sadece taraftar değildir. Onlar bir halkın değerini, kültürünü, onurunu taşırlar. Kürt iş insanlarına sesleniyorum. Fenerbahçe'ye sponsor olan bu kulübe milyon e, milyonlar kazandıran Kürt iş insanları, halkınızın onuruna saldırılırken hala bu kulübe destek mi vereceksiniz? Bu ırkçılığı parayla e, aklayamaz, aklayamazsınız. Paranızın halkınıza edilen hakaretlerin e, üzerini örtemez. E, eğer gerçekten halkınıza, kimliğinize, onurunuza sahip çıkmak istiyorsanız desteğinizi ırkçılığın değil, direnişin, halkın ve onurun tarafına yönlendirin. Çünkü halkın onuru satılık değildir. Amedspor'un tribünleri sadece futbol için dolmaz. O tribünler halkın direniş ruhuyla dolar. O sahalarda sadece top dönmez. Orada inanç, Kültür, emek, kimlik ve onur oynanır. Bugün destek verilmesi gereken yer bellidir. Paranın değil, vicdanın, gücün değil, halkın yanıdır. Bu halk onuruyla yaşıyor. Deniz Undav yalnız değildir. Hiçbir e, forma, hiçbir renk, hiçbir para bu utancı örtemeyecek. Ve son olarak Büyük Fenerbahçe, eğer büyüklük onurla ölçülüyorsa bugün küçülmüştür. Çünkü gerçek büyüklük e, kupalarda parayla alınan yıldızlarda değil, insanlıkta, adalette, eşitlikte saklıdır. Dört büyük yoktur. Tek büyük vardır, o da Amedspor'dur. Deniz Undav yalnız değildir diyerek açıklamasını bitiriyor. E, Deniz Naki değerli dostlar. E, gazeteci Cemile Bayraktar da bu konuyla ilgili dikkat çeken bir paylaşım yapmış. O paylaşımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Size ve sizin gibilere cevap vermiş olayım. Değmese de demiş. E, al aşağıda Türk olduğu halde Alman gibi hissediyorum diyen Mesut Özil'iniz var. Deniz Undav Kürt ve sadece Kürdüm dedi. Fenerbahçe'ye sempati duyan biri olarak ayrıca utanç içindeyim. E, gidip tövbe edin, utanın ve susun diyor Cemile Bayraktar. Özellikle Deniz Ündav'ın bir basın toplantısında ben Kürdüm dediği için hedef gösterildiğini aslında orada belirtmek istiyor. Onu da e, belirteyim değerli dostlar. E, Eren Keskin, avukat e, Eren Keskin ve İ H D'nin onursal başkanı olan Eren Keskin e, bu konuyla ilgili şöyle bir paylaşım yapmış. Futbol asla sadece futbol değildir. Hele ki bu coğrafyada. Futbol ırkçı milliyetçilik ve erkek e, egemenliğin sürekli üretildiği çok kullanışlı bir araçtır. Deniz Undav etiketiyle bu e, paylaşımı yapmış. Eski H D P milletvekili olan Ferhat Öncü de bunların Kürt düşmanlığı her yere sirayet etmiştir. Deniz Undav sırf Kürt olduğu için bu ırkçı saldırıya uğruyor. Bu saldırı olurken tribünler hep bir ağızdan cinsiyetçi küfürler ediyordu Deniz Ündav'a. Bu e, barbarlar iflah olmaz, bu e, Kürt nefretiyle her yerde maymunluk yapıyorlar. Her bir şey Deniz Undav diyerek tepki göstermiş. Evet değerli dostlar, e, Deniz Ündav'la ilgili sizler için e, seçtiğim tepkiler bu şekildeydi. E, önemli açıklamalardı ve e, bu e, haberi e, sizlere aktardıktan sonra geldik bir video haberimizin daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.